Kitaplar canları, bu videoyu izleyenlerin bilgisi tamları. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzla üç tarihi kitabımızla karşınızdayım. Hemen başlıyoruz. Birinci kitabımızın adı Sütçü İmam. Bu kitapta bir İngilizlerimiz var, Fransızlarımız var ve bir de Sütçü İmamımız var. Kahraman Sütçü İmam. Evet, bu kitapta İngilizler bir tane imamla bir tane sütçüyle baş edemiyor arkadaşlar. Sonra Maraş'ı, koskoca Maraş'ı Fransızlara bırakıyorlar. Bakalım Sütçü İmam Fransızlarla ne yapacak? Fransızlara da karşı çıkacak mı? Bunu okuyup öğrenmelisiniz. Şimdi ikinci kitabımıza geçiyorum. İkinci kitabımızın adı Göktürk Prensi İstemi Kağan'ın Buyruğu. Bu kitapta bir tane Göktürk'ümüz, bir tane Sungur'umuz, bir tane de Altın Börte'miz var. Bunlar İstemi Kağan'ın verdiği bir görevle karşı karşıyalar. O zamanlar Türk Kağanlığı diye bir devlet varmış. Bu devlette de bir tane Kağan varmış, İstemi Kağan. O da Göktürk'e bir emir buyurmuş. Bakalım bu görev ne? Bu görevi başarabilecek mi ve nelerle karşılaşacak? Aynı zamanda aynı zamanda bu tehlikelerle başa çıkabilecek mi? Bunu okuyup öğrenmelisiniz. Şimdi son kitabımıza geçiyorum. Kahramanım Barbaros Hayrettin. Arkadaşlar bu kitabın bir de dizisi çıkacak. Yani Barbaros Hayrettin diye bir dizi çıkacak T R T'de. Ben bunu ailemle birlikte izleyeceğim. Çünkü ben bu Barbaros'u, tarihi şeyleri çok merak ediyorum. Ailecek izlenebilecek bir dizi olduğunu düşünüyorum. Şimdi kitaptan bahsedelim. Ee, bu kitapta e, bir tane Kerem'imiz var. Bu Kerem'in annesiyle babasının evlilik yıl dönümünde babası annesine denizle ilgili bir şey hediye ediyor. Ve Barbaros'la ilgili tarihi bilgiler anlatılıyor bu kitapta. Gerek rüyayla gerek annenin anlatımıyla. Bakalım babanın e, anneye hediye ettiği şey ne? Nasıl bilgiler bu bilgiler? Bunu okuyup öğrenmelisiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir pazar, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Ditapın Kitaplığı kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.